Selamlar, sevgiler. İstek sizden, çalmak bizden programı ikincisindeyiz. Dün biliyorsunuz Hüseyin Yoldaş çalmıştık. Şahin istemişti. Bugün Kiraz Akyar bir şarkı istemiş. Ali Asker'den şu metresinin önü de, ama isteme şekli çok güzeldi. Önce bir kendisi de türkü söylemiş. Bir renk katmış olaya. Siz de aynısını yapabilirsiniz. Eğer şiir yazıyorsanız bir şiir okuyup ekranlara bakarak, yani telefonda bize mail video yollarken şiir okuyabilirsiniz. O şiirin üzerine arkasında istek yapabilirsiniz. Ne bileyim bir fıkra anlatabilirsiniz. Bir şarkı söyleyebilirsiniz. Yeteneğinizde varsa onları bize uygularsanız, bize yollarsanız biz de burada yayınlarız yani. Seve seve gönülden. Evet. Şimdi yayın sırasında telefon numaralarımız gene olacak. Bize WhatsApp üzerinden ulaşacaksınız. Çektiğiniz videoları WhatsApp olarak bize yollayacaksınız. Biz de onları değerlendirmeye alacağız. Şarkılarımız dediğim gibi kendi çekimlerimiz olacak. YouTube üzerinden yapmıyoruz. Çünkü YouTube yaptığımız zaman cezalandırıyor. Yani bazen 3 ceza hakkı var. Bir tanesini de ona kullanabiliyor. O açıda kendi çektiklerimiz olduğumuz sorun olmuyor. Şimdilik böyle. Evet. Kiraz Akyar'ın videosunu yayınlayacağız. İsteğini yayınlayacağız. Daha sonra çok enteresan bir isteğimiz olacak. Sakın bizden ayrılmayın.
Merhaba çok değerli arkadaşlar, sevgili Tevfik. Ne kadar güzel bir şey istekler doğrultusunda bizlere ulaşman, seni hep yanımızda hissediyoruz. Çok sevdiğim bir parça Ali Asker'den Şu Metresin Önü Bir Uzun Alan. Şöyle mi başlıyordu acaba? Şu metresin önü bir uzun alan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Senin hasretindi hücreme dalan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan, gerisi yalan. Bütün sevdiklerime gelsin, bütün arkadaşlarıma, en güzel günlere, en güzel yarınlara ve mutlu günler için. Hepinizi öpüyorum.
Ben hep 17 yaşındayım. Her ayak sesinde ürperir yüreğim. Demir kapının her açılışında kafesine sığmaz yüreğim. Her şeye biraz alıştım. Acılara, ayrılıklara, ölümlere, sürgünlere. Bir seni beklerken kendimi yenemedim. Şu metrisin önü bir uzun alan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Senin hasretindir hücreme dolan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Senin hasretindir hücreme dolan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Gerisi yalan. Hücremdeyim hasretinle yanarım. Senin için her gün, her gün ağlarım. Kanım hep içime akar kanarım. Beni anlamadın, ona yanarım. Kanım hep içime akar kanarım. Bizi anlamadın, ona yanarım. Ona yanarım. Şu metrisin önü Bir uzun alan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Şu metrirsin önü bir uzun alan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan.
Şimdi benim oturduğum binada küçük çocuklar var. Bayağı küçük. 2, 3, 1. <laughs> Her büyüyen ufak benim bina kapının önüne geldiği zaman ilk bastıkları zil benim bizi oluyor. Dağ devren ailesi oluyor. Bunlar da şimdi bana küçükten beri Noel amca, Noel amca, Noel baba, Noel baba derler. Arkadaşlarına da gösterirler Noel baba diye. Bugün Yağmur Engin bir video paylaşmak istemiş. Ama nasıl paylaşmış? Şimdi hep birlikte izleyeceğiz. Daha sonra da onların isteğini çalacağız. Baran diyor ki Noel amca bana Noel baba, Noel baba. Bir türlü isteği yapamadılar. Başlarından geçen olayları da kısa kısa vereceğiz. Daha sonra da isteği aldık ama nasıl oldu bilmiyorum. Ondan sonra bize onu vereceğiz. Daha sonra tekrar burada olacağız.
Vallahi ben vazgeçtim çekmekten. Gerçekten. Beni mahvetmiş. Hiçbir yerde durmuyor.
Hayır, mat etmedim ye baba.
Güzelce ne konuşalım, tamam mı? Ondan sonra ben sana vereceğim çikolata.
Hayır ye baba getirecek.
Tamam, Noel Baba getirecek. Ama önce bir konuşacağız anlaştığımız gibi, tamam mı?
Sen konuş. Ye baba tabii çikolata.
Ama düzgün durman lazım anneciğim. Böyle yapmaman lazım.
Anne al.
Senin de konuşman gerekecek, tamam mı?
Al. Açayım gel.
Tamam mı anneciğim?
Yemeyeceğim, açayım.
Tamam mı Baran?
Anne. Böyle baba.
Merhaba Noel babası Baran'ın.
Baba.
Biz seni çok seviyoruz. Seni yakından takip ediyoruz.
Evet.
Evdeyiz, bir yere çıkamıyoruz. Canımız sıkılıyor, değil mi?
Evet. Yok. Evet.
Ve senden istek parçası istiyoruz.
Evet.
Tarkan'dan kendi çekimine ait bir şarkı. Çalarsan çok seviniriz. Seni öpüyoruz. Kendine çok iyi bak. Herkese selam.
Bir de baktım ki o da ne sürü sürü bir sürü çile. Toplanmış geliyorlar gül oynaya yönüme. Hani sözdü bundan böyle gülecektin yüzüme. Yazıklar olsun sana, çelmeni taktım eline. İçime içime ata ata, pat diye patlayacağım valla. Bu gidişle sonunda salacağım aklı çayıra. Yolla, yolla kaderim yolla, acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben. Vur ya, lafımı olur vur ya, düşürebilirsen vur ya. Ne de olsa sabır taşıyım ya ben. Yolla, yolla kaderim yolla, acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben. Vur ya, lafımı olur vur ya, düşürebilirsen vur ya. Ne de olsa sabır taşıyım ya ben. Bendeki de can insanın en nihayetinde. Tut çek elimden ümidim uçurumun eşiğinde. İçime içime ata ata, pat diye patlayacağım valla. Bu gidişle sonunda salacağım aklı çayıra. Yolla, yolla kaderim yolla, acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben. Vur ya, lafımı olur vur ya, düşürebilirsen vur ya. Ne de olsa sabır taşıyım ya ben. Yolla, yolla kaderim yolla, acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben. Vur ya, lafımı olur vur ya, düşürebilirsen vur ya. Ne de olsa sabır taşıyım ya ben.
Ah benim şu bağlayan kalbim bir türlü gün yüzü göremedi. Feleğin elinde oyuncak kalbim bir türlü saadetine bilemedi. Ah benim şu var yanık kalbim bir türlü gün yüzü göremedi. Feleğin elinde oyuncak kalbim bir türlü saadetine bilemedi.
Evet, istek sizden, çalmak bizden programın sonuna geldik. Bizi yalnız bırakmayın. İstekleriniz varsa yollayın video. Her akşam saat 22'de YouTube kanalında ve Facebook'tan canlı olarak girecek. Yani YouTube'dan direkt canlı olarak girecek. Daha sonra önümüzdeki pazar günü bu istekleri bir araya getirip toplu olarak sunmak istiyorum. Bakalım ne olacak. Evet, bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.